Nerede?
Kapalı diyor. Yok yok. <laughs> Evet, ellerin sahibini görelim. Wow. Ellerin sahibi ortaya çıktı.
Çıkartıyoruz bunları valla.
Ne o çıkarttıkları?
<laughs>
Ya sanki yemek lokantası burası. Şuraya bak, her yerde bir yemek yapılıyor.
Sorma. Ay. Bitmiyor valla.
Başla ustamız.
Maşallah.
<laughs>
<laughs>
Evet, çıraklara bakalım biraz da. Geçeyim ben şöyle.
Geç şöyle patatesimizi de çekebilirsin. Kıvırcığımız da var.
Oy oy oy.
Etimizi de çekebilirsin.
Oy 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 oy. Güzelliklere bak.
Abi. Suyu düşmesin.
Evet, et yemeklerin ustası burada. Her yemeğin ayrı bir ustası var burada. Et konusunda uzman. Balık konusunda uzmanımız da
Tavamı verin.
Ha geldi tava.
burada.
Bugünkü yemeğimiz arkadaşlar fajita. Meksikan fajita.
Tarif verecek misiniz seyircilerimiz için?
Tarif vermeyeceğiz tabii ki. Bazı arkadaşlar çalabilir. O yüzden tarif falan yok. Fakat yapılışını görebilirsiniz. Birazcık tabii ki kesitler halinde.
Şuraya dökmem lazım.
Bu gördükleriniz sarı, kırmızı ve yeşil biberler.
Ne var ortada
Sarı kırmızının yanında yeşil gitmemiş ya. Sarı kırmızı göz göz en büyük oluyor da.
Göz göz biberlerinin yanına bir de Karşıyaka'nın yeşil kırmızısını yapmışız.
Ya kaldı zaten et koyduk.
Bir Karşıyakalı olarak Göztepe'liye karşı yaptığımız bir uygulamadır bu.
Sen dök sen de. Birazcık koy. Etini pişirir mi?
Kardeş takım uygulaması burada görüyorsunuz.
Evet.
Biberleri iyice kaynaştırıyoruz, sarı, kırmızı ve yeşil renkteki biberlerimizi.
Bu kaynaşmayı sahalarda da göreceğiz değil mi?
Tabi tabi. Göztepe ile Karşıyakalı burada artık birlik halindeler. Tavamı veriyor musunuz?
Evet.
Getiriyorum abi.
Bu ne? Abi bu çok az.
Ne?
Çok mu abi?
Bu yağ çok.
Şu patates kızarttığınız yağda yapmayacağız herhalde değil mi? Eti.
Dökelim mi hepsini?
Onu ayır. Yok mu senin?
Kavanoza dök, kavanoza.
Kavanoz
Varmış kavanozda zaten.
O tatlı.
yok. O şey kavanoz yok. Mecbur dökeceğiz bunu.
Başka bir yere dök.
Ha, götür sen dök.
Su şişesine dök. O eritir onu ama.
<laughs> Eritir. Sıcak ya. Hepsini dök.
Siz de burada herhalde bir şeyler çalıyorsunuz.
Yok, çalmıyoruz. Sadece çekim yapıyoruz.
Peki. Gizli çekim gibi oldu.
Kumru ver bir tabak koyalım şunu.
Hristofanes İhsan Bey'i de çekiyor musun?
Çekmez miyim? Balık ustamızı.
Heh, oradan doğradığını görüyorsunuz değil mi? Çırak Adem.
Bu nasıl olacak?
Adem tut bakayım, becerebileceğim mi?
Hani yağ koydun mu? Bu su mu?
Yok ya yani. Ben süzmüş ama yine de olur.
Ulan bize bir şey yapıyor, ayaklarını şuraya yatalım mı?
<clears throat> Kumru. Bunları nereye koyacağız? Bak bakalım. Bir.
Konuşsana bir tamam. Evet, biz burada tarifi yapalım arkadaşlar.
Sen de çakmağını vererekten bize yardımcı ol.
Tamam.
<laughs> Evet, çakma.
Çakmağı çak.
Aman.
Buyurun.
Pekala bu soğanla.
Bunu da koyayım buraya.
Oy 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 oy.
Bunu da.
Koy koy.
Soğanlarla şimdi eti başlıyoruz.
Sen soğan istiyor musun?
He?
Onun ne? Salata için değil mi?
He.
Soğan istiyor musun?
Maydanoz doğrayacaksın İhsan abi bana.
Tamam veririm veririm.
Heh.
Tamam, onu ayıralım şimdi. Ona maydanoz yıkamam lazım.
Üstü için ayırdın onu değil mi? Tamam.
Hı hı.
Yalnız onu az daha küçült. Neyse.
Daha küçük nerede olsun ya?
İyi canım, iyi iyi. Hah, bunları senin yanına bırakayım.
Kelimi çekmeyiniz. Lütfen yemekleri çekiniz. Saç uzatacağım artık arkadan.
<laughs> Neden?
Orta köylüler gibi olacağım ben de. At kuyruk. Mete abiyle beraber bu akşam başlıyoruz.
Başlıyoruz evet.
Saçı uzatmaya. Saç sefadan, tırnak cefadan uzarmış.
<clears throat>
Bakacağız saçımıza.
Pazara gidelim de toka beğenelim birkaç tane.
Bari şu saçı olan birinde
Şey alalım olmazsa, postiş alalım
Evet.
peruk yaptır.
arkaya.
Bizim saçlarımız 10 senede uzamaz.
<laughs> Bak ben satabilirim saçımı size.
Evet.
<laughs>
<laughs> Keseyim de.
Tamam.
Afiyet olsun.
200 lira veririm ben senin saçlara.
Tamam, tamam.
Ama saç rengimiz uyuyor mu?
Uyuyor.
Seninki siyah, benim kahverengi biraz.
Hayır, hiç de kahverengi.
Benimki ne renk?
Benimki de aynı o renkte. Biraz.
Siyaha benziyorlar.
Senin daha siyah benden.
Aa.
Bak, birazdan nasıl boyatacağız ya?
Yani olmayan saçlarıma siyah dedi ya. Nereden gördün o? Kafamın rengi o. Saç rengi değil o.
Benimki daha kahverengi saçım. Uyar uyar saçım.
Nereye koyacaksın salatayı?
İşte onu düşünüyorum. Bir kap bulmam lazım.
Yok mu büyük şöyle şey salat?
Aha, salata için mi?
He, onda olur mu? Daha karıştırabilir miyim?
Oğlum niye olmasın? Karıştırırız sonra dağıtırız.
Az yesin kerkenezler ya, az yesin.
Kerkenezleri boş ver ya. Hristofanesler yesin.
Ben şey de yıkayayım.
Yıka neler, maydanozları da yıka.
Ona biz havuç kırmızı lahana da doğrayacağız.
Şöyle ben karıştırıyormuş gibi yapayım da bir de beni
Ne?
Havuç kırmızı lahana.
çeksin ya. Aa Mete neler yapmış çeksin artık. Atayım mı da?
Salatayı.
Olur.
Yok, dur bakayım.
Havucu rendeleyeceksin.
Hı hı.
Tamam. Şimdi ete geldik.
Yerim çekiyor mu?
Çekiyorum abi.
Hristofanes Göztepe'li Mete Kaptan şu anda yapmak üzere.
Evet. Aynen.
Görüyorsunuz, karıştırıyor.
Yakışıyor elime de değil mi?
Yakışıyor yakışıyor. Ama kamera da kamera ha yani çok güzel.
Güzel çekim güzel canım.
Evet.
Evet, Serpil Hanım sağ olsun hediye etmiş olduğu iPhone 4 reklamlardan sonra
Evet. Teşekkür ediyoruz Serpil Hanım'a.
Evet.
kendilerine teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun.
Güzelmiş.
Bizleri de düşünmüş.
Bir de görüntüleri aktarmayı başarabilirsek çok güzel olacak bu görüntüler. Ben de Adem'i çekeyim azıcık. Böyle döndürüyoruz. Çırak Adem, Küçük Kız Kumru, Göz Göz Mete, Hristofores İhsan.
Ben de çırak oldum ya. Baş aşçımız o güzel yemek yapıyor.
Sen benim kelimi çek de saçı uzattığımızda ne olacağına bakarız. Nasıl fark olduğunu.
Yoğun bir çalışma temposunda görüyorsunuz Kısmak yemek grubunu.